Ali Yasin de Peygamber Efendimizin ehli beyti. yüz otuzuncu ayette Allahu Teala şöyle buyuruyor. Selamun ala İlyasin. Selam olsun İlyas'a. Normalde tercüme bu şekilde. Genellikle böyle tercüme yapılıyor. Selam olsun İlyas'a. İlyas peygamber var. İlyas peygamberden bahsediyor Allahu Teala. İlyas peygamberi bir kavme gönderdiğinden bahsediyor ve o kavme Allahu Teala'yı hatırlatıyor. Putlardan uzak durmaları gerektiğini, şirkten uzak durmaları gerektiğini haber veriyor. Ve Allahu Teala'yı bırakmamaları gerektiğini, Allahu Teala'ya ibadet etmeleri gerektiğini söylüyor Hazreti İlyas. Ve Allahu Teala Hazreti İlyas'tan, İlyas peygamberden övgüyle söz ediyor. Onun muhles kullarından, ihlaslı kılınmış kullardan olduğunu haber veriyor. yüz otuzuncu ayete gelince selam olsun İlyas'a diyor Allahu Teala. İlyas peygamber. Bu ayetin bir başka okunuş şekli daha var. Bazı kıraatlar var, farklı kıraatlar var. Bu kıraatlardan birisinde selamun ala ali Yasin diye geçiyor. Yani selam olsun Ali Yasin'e. Yasin yani Peygamber Efendimiz. Yasin vel Kur'anil Hakim var ya, Yasin suresi. Yani orada ey insan, ey peygamber, ey nebi, ey Resul şeklinde geçiyor. Peygamberimize hitap olarak. Ve Ali Yasin de Peygamber Efendimizin ehli beyti oluyor. Peygamber Efendimizin ali oluyor. Peygamber Efendimizin soyu oluyor. Hazreti Ali, Hazreti Fatıma, İmam Hasan, İmam Hüseyin ve Ehli Beyt aleyhisselam oluyor.